Evet arkadaşlar, yirmi dokuzuncu bölümle birlikteyiz. Bu bölümde çok farklı bir şeyler göreceğiz diye umuyorum. Bütün bir orduyla yolculuğa çıkacağız. Aleykümselam. Ben de gidiyorum, ben de. Yol açın, yol açın. Oh, herkes geliyor. E, konuşma mı yapacaksınız? Hadi. İçime niye giriyorsun lan? Tekrar ediyorum. Geri çekiliyoruz, geri çekiliyoruz falan.
Well, Moskvin wasn't bullshitting this time. The Red Line's advancing on three sides.
The red line sides, right, right falan.
My brothers in arms, I am not a man for speeches, but here it is. You are the most dedicated, most courageous soldiers in the Metro. Each of you is worth five Reds.
Çok güzel bir son olacak bence.
If you simply do the job you were trained to do, we'll win this battle.
Haydi bakalım, hazırlıkları yapalım. Şu kapıyı kapatayım bir saniye. Evet, çok güzel. Sparta! The battle! Allah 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 hücum!
Demo Squad, that's enough!
Oho, demoymuş.
Get back here!
Kalk kalk kalk.
Check your gear. Shoes tied, zippers up.
Hazırlıkları yapın.
Get ready, people.
Ulan mermi yok. Ne oluyor lan? Oha. Bu mermi yok ki, ben ne yapayım ya? Şu arkadaki bana silah, silah falan ver. Ha, şurada şey varmış. Koş. Çok güzel be. Bekleyin lan, bekleyin lan. Hayır.
Oh. Lan. Oha. Hadi lan, hadi lan. Herkes geri çekilsin diyor lan.
Artyom, are you okay? He's been knocked out. Help him get out of here.
Artyom iyi misin? Kaldır kaldır beni, kaldır. Savaşacağım daha, savaşacağım. Durmak yok, durmak yok. Doldur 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 doldur. Çek. Oo, son anda. Oğlum herkes öldü lan. Oğlum bu iş burada bitmedi lan. Hayır. Daha bitmedik ulan. Biz daha ölmedik.
Hold your position until they are evacuated!
Hayır. Hayır. Bizim yaşlı öldü mü lan? Ha iyi. Haydi yaşlı. Haydi yaşlı. Şunların işini bitirelim lan. Şu Nazi midir nedir? Bunların hepsinin var ya ağzını burnunu şuraya buraya saçalım lan. Hadi lan saçılsın gitsinler lan. Hadi lan. Çak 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 çak. Bir saniye. Evet evet. He. Değil mi? Şu ne lan? Bizden mi o? Ulan. Tank. E ne yapayım tank? Şunu alayım mı ki? Diğer platforma mı git dedim? Ne dedim lan? Bir saniye sakin olun ya. Anlamadım şimdi ya. Ben adamları vurayım mı? Heh. Ya o kadarını siz halledin yani. Hadi son bir... Hadi. Ha bir tane daha. Sağ ol koçum. Kaç ona. Hayır.
We really did. You don't fuck with Rangers.
Don't get too cocky! They're still strong!
Buradan mı geliyorlar?
Report the situation, Sergeant.
Bunu niye kullanamıyorum ya?
Wounded are out of the fire zone and headed for the evac point.
Oyun bitti neredeyse daha.
Well done. Regroup and get ready. They're going to go at it again any moment now. Yes, sir.
Hadi kasma. Hadi bir, iki, üç kasma, tamam. Bir saniye. Ah. Of. Silah güzelmiş. O kirpiler geldi. Ya yerde sürünemiyor mu ya? Arada bir eğilmem lazım. Salla lan salla. Bir saniye. Tam bir savaş oyunu oldu ha. Süper lan. Pardon. Ben de geleceğim ileri, ileri. Bekleyin bekleyin. Bu ne ki ne? Yok artık. E, sağ tuş ne yapıyor? Açılın lan. Hadi hadi. Hadi. Geberin ulan. Sonunda bitti galiba.
Well, looks like we did it. Great job, everyone.
İş. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Listen up, people. I hoped it wouldn't come to this.
Bir sonraki savaşta beraber savaşalım.
It did, so...
Tamam mı?
The facility is rigged for demolition.
Herkese teşekkür, benden teşekkür.
I gave the order back in Polis.
Sen de sağ ol. Sakala bak.
Now that we have lost D six, our only option is to destroy it.
Count us in, sir. What the hell?
Lan.
Nobody lives forever.
Bir şey geliyor.
What the hell is this? Shit!
Deprem mi lan? O. Öküz gibi tren geldi lan. Nasıl donanmışlarsa.
Secure the perimeter! Cover the exits! Stay alert, men!
Save your voice, Kirillov. Here, there are only
Anam basmışlar lan.
I feel a bit like Xerxes. What an unforgivable waste of men and resources. So many good soldiers lost.
Bu o Kamil mi lan?
What? Molestation? The council?
Ulan. Ulan şunu bir öldürsem var ya. Ulan bu oyunda bu adamı gördüğümden beri bunu öyle bir dövmek istiyorum ki.
All are cleansed by the fires of revolution. What a pleasant surprise, Colonel Miller.
Dövmeyi tam neyse bırak, öldüreyim yeter ya.
Oh, what remains of you?
İşkence çektirmeyeyim yani. Bacağına sıkayım, orasına sıkayım, burasına sıkayım, koluna sıkayım falan değil. Direkt beynine sıkayım, ölsün lan.
Who might this be? Ah, the resourceful young man. Tell me, Artyom, savior of the Metro.
Nereye gidiyorsun dedi. Sen bekle dur. Hadi.
Where are you going?
beş. dört. Durdur lan diyor. Neyse. Evet arkadaşlar. Metro Last Light'ın son bölümünde burada bitirdik. Sonraki serilerde yine böyle kurtarılmış hayat öyküleriyle birlikte olmak dileğiyle sonraki serilerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Eğer takip etmek veya destek çıkmak istiyorsanız abone olabilirsiniz. Yorum yazabilirsiniz. Like atabilirsiniz. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler. Serinin tamamını izlediyseniz çok fazla teşekkürler. Takipte kalın. Hoşça kalın.